Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Uzun bir aradan sonra yeni bir video çekmeye karar verdim. Instagram'dan gelen bazı sorulara, sorulara değil bazı sıkıntılara cevap vereceğim. Şimdi geçen bildiğiniz gibi arkadaşlar bir polis ses saldırı oldu. Arabada oturan iki polise birisi geldi. Lavuğun biri şakar şakar bıçağı soktu. Bu konuyla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Çünkü beni çok böyle hani yaraladı yani bu olay, işin doğrusu. Yani millet nereye gidiyor, ne yapıyor, neyin kafasını yaşıyor bu millet. Bir yıl evvel de biliyorsunuz, bir yılda tam olmadı zannedersem, bir polis ayakta dikilirken arkadan biri geldi, bıçağı soktu. Bu konularla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuza mevzuyu çok uzatmadan geçelim. Bu arada arkadaşlar, bu montları çok beğenen arkadaşlar var. Bu bir reklam değildir. Kulu biliyorsunuz. Bu sporcu giyimi. Omuzları geniş, o biçim. Benim çok sevdiğim bir ürün. Kulu, Instagram'da Kulu'ya girerseniz bu markaya ürünleri görebilirsiniz. Devamlı yazıyorsunuz bana, linki var mı, linki var mı? Linki de işte Kulu. Instagram'dan girdiniz mi görürsünüz. Evet arkadaşlar, mevzuyu uzatmadan mevzuya girelim. Şimdi bu iki olay, yani arabada iki polis oturuyor, geliyor birileri saldırıyor. Hani düşünün ki bu sivil olsa nasıl olur? Yani polise saldıran sivile kim bilir ne yapar? Böyle hasta ruhlu, yavşak takımı var bir sürü. Bir de ayakta dikilen bir polise 5-6 ay veya bir yıl evvel neyse olmuştu, hatırlarsınız birçoğunuz. Arkadan gelip bıçakla saldırma. Şimdi bu adamlar kafayı yemiş veya şudur budur falan filan diyorlar. Ama bence öyle değildir. Böyle psikolar da var arkadaşlar. Yani onun için her zaman götümüzü de kollamamız gerekiyor gibi geliyor bana bu son olaylara baktıktan sonra. Yani bu polisler ne işi olabilir bu insanın? Veya kalleşçe böyle arkadan yanaşıp veya işte adamlar arabada oturuyor, yemek yiyor, çay içiyor neyse. Gelip de böyle şakır şakır giymek, bıçağı sokmaktan nasıl bir kafaysa. Ha şimdi bazıları diyor işte aralarında mevzu vardır, şudur budur. Ya mevzu bile olsa tamam mı? Yani bu kalleşçe bir olay ve adice bir olay. Polis şimdi ne yapacak? Yani polis kendini koruyamıyorsa pardon diyenler var. Yani polis ne yapacak yani, eli tetikte biri bana gelip saldırısında vurayım diye mi bekleyecek yani? Böyle bir kafa da olmaz, böyle bir yaşam da olmaz, böyle bir görev de olmaz. Yani şimdi tabii ki bu idam meselesine yine gelmek istiyorum. Yani insanlar bazı olayları yapıyor. Bunun da cezasına katlanması gerekiyor bence. Yani bir olay yaparken o olay üzerinde 10 defa düşünmesi gerekir. Yani bazı insanlar var idama karşı, işte idam Ağır bir ceza diyen var veya hafif ceza diyen var. Yani bu ömür boyu içeride yatması daha uygun olur diyen var falan filan. Tabii bunların hepsi farklı sebeplerle, farklı kafayla söylenmiş sözler bence. İdamdan daha ağır bir ceza olmaz arkadaşlar. Neden? Adamı idam edersin. Böyle bir pisliği ortadan kaldırmış olursun. Yani bu sadece polise değil, bu topluma da zarar verecek yapıdaki insanlar. Şimdi ben de sinirli bir insanım. Birçok sinirli insan da vardır biliyorsunuz. Ama bunu böyle hani öldürmeye, şiddete, aşırı bir şiddete getirmenin. Yani hatta geçen trafikte adamın biri arabana yumruk vurdu. Tekme mi yumruk mu ne? Camını kırdı. Adama ana avrat sövülüyor. Hanımı da yanında olduğu halde. Şimdi tam böyle ufak tefek trafikte tartışmalar olabilir ama hadi adama bir yumruk attın veya bir tokat attın. Hani o da olmaz da hadi diyelim ki oldu. Yani bu aşırı sinir ne yani? Hani ne yaşamış olabilirler? Aralarındaki bu kadar böyle bir aşırı bir tepki veriliyor. Şimdi bu işlerin böyle ağır cezası olduğu zaman insanlar bunu biraz daha böyle mantıklı düşüneceğini zannediyorum. Şimdi zaten yeni bir kanun çıkmış. Söylenene göre doğru yanlış bilmiyorum. Yani trafikte tartışıp gelip de arabadan inip arabasına yumruk vurmak veya küfür ettiğin zaman ehliyetini iptal ediyorlarmış. Bana göre ehliyet iptal etmek de hafif kalır. Çünkü hani alkol alıp da ehliyetini iptal ettiren, sonra tekrar alıp tekrar alkol alan bir sürü insan var. Yani bir insan akıllanmıyorsa zaten akıllanmayacak bu. Buna ağır bir ceza verilecek ki yani bir daha düşünsün. Hatta 10 defa 100 defa düşünsün bu olayı yaparken. Bence, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Düşüncelerinizi de yorumlarda yazarsanız iyi olur. Yani en azından yani trafikte kavga edip şiddet uygulayan, yani öldürme gibi değil de insanlara hapis cezası veya yüksek para cezası, işte ehliyet iptali, yani böyle üzerine düşürülmesi gereken böyle biraz ağır cezaların olması lazım. Mesela polise saldırı, bana göre polisin yetkileri çok kısıtlı. Yani polise vur emri bence olması lazım. Yani kendini aynı Amerikan polisi gibi kendini koruması lazım. Yani insanların, saldırgan insanların, yani ben polise bir hareket yaparsam beni öldürecek, vurabilecek yetkisi, hakkı var olduğunu bilmesi lazım. Şimdi bazı insanlar, hatta geçen bir muhabbetteyiz. Ya biri dedi ki ya ben dedi polisi sevmiyorum kardeşim dedi. Niye dedim polisi sevmiyorsun? Ya dedim polisler olmasa bizim hayatımızı sikerler amına koyayım. Yani niyeti kötü olan, psikopat takımı, bilmem ne, harac alan, kıl alan, yün alan bir sürü insan var. Uyuşturucu satan. Şimdi polisi Türkiye'den 6 aylığına kaldır, hiç kimse yolda yürüyemez bile. Bizim millet böyle bir millet. Yani biraz böyle cesareti olan zayıf insanları her türlü de ezer.
Hani kendi aralarında değil de hani psikopat psikopatı öldürse çok önemli değil. Zaten ikisi de arıza takımı. Ama mazlum insanlara da çok salça olacaklar bence. Yani hiç kimse rahat edemez. Yani ben polisleri veya polisi sevmiyorum demek bana göre tam böyle bir hani denyoca bir laf, tamam mı? Yani gereksiz, ya gereksizliğini bırak, tam bence bir denyoca bir laf. Hatta ben geçen İzmir'deydim bir ay önce falan. Sabah otelden çıkış yaptık. Bir yerde antrenman yapacağım. Konuma gidiyorum yani spor salonuna. Emniyet kemerini de takmamıştım. Tam böyle virajı döndüm, hep öyle yerlerde şey kurarlar ya, hani uzaktan oldum adam takar hesabı. Tam döndüm baktım polis bana bakıyor, tamam mı? Ben tabii hemen alayım takayım derken polis de olayı gördü. Neyse durdum. Polis yanıma yaklaştı. Şimdi mesela Amerika'da bak böyle bir olay olsa şimdi durduğu gibi polisin eli belinde, tamam mı? Bu adam elleri cebinde, yüzünü de kapatmış, havada soğuk bir hava. Geliyor. Yani ben böyle psiko bir model olsam, kötü niyetli olsam her türlü indireceğim. Polis kardeşlerime de buradan uyarıyorum. Lütfen biraz dikkat edin. Yani size zarar gelmesi Türkiye'de birçok insanı, beni de üzüyor yani bu şekilde kalleşçe yaralanmanız veya ölmeniz. Yani ben kendi adıma polisleri ve güvenlik güçlerini seviyorum. Kaldı ki Türkiye'de %80 insan da seviyordur. İşte bazı böyle denyolar menyolar çıkıyor. Ben polisi sevmem ayağa. Her neyse. Camı açınca beni tanıdı tabii. O Kadir Hocam ne haber, İzmir'e hoş geldin falan filan. Böyle dümenden bir karşılama yaptı bize. Eyvallah sağ ol dedim. Üşütme kendine dikkat et falan. Yani biz de kafamıza göre şekil yapıyoruz. Ulan dedim yırttık dedim amına koyayım, tamam mı? Yani beni tanıdı. Ya yürü git diyecek hesabı. Hocam dedi senin neden durdurduğumu biliyor musun dedi. Biliyorum dedim. Cezai işleminiz var beyefendi dedi. Bu sefer hocam yerine beyefendi ayağa. Tamam dedim dayı yani kesecekseniz kesin. Neyse benim ehliyeti aldı. Polise verdi. Biz yine muhabbete devam ettik falan. Cezamızı kesti. Yürüdük gittik. Şimdi burada ben şimdi şunu diyebilirim. Polise küfür edebilirim içimde. Yani yüzüne edemezsin. Adamı sikerler de. Ya en azından mahkemelik olursun yani çok bir şiddet olmasa da. Eskiden yani polise küfür ettin mi adamı sikiyordular zaten, affedersiniz. Yani öyle bir şansın yoktu. Şimdi ben kızdım mı? Bak yemin ediyorum kızmadım ve helal olsun da diyorum. Neden? En azından adam görevini yapıyor. Kanunda demiş ki devlet, kanun neyse, anayasa, hukuk artık her neyse emniyet kemerini takacaksın kardeşim.
Biz de takmamız lazım. Takmadın. Polis seni yakaladı. Ceza kesti. Vay işte bilmem ne falan filan. Ya böyle bir mantık yok. Yani bir ülkede kanun, nizama uymayacaksak hiç kimsenin huzuru olmaz. Yani bir emniyet kemeri takmak, bu belki biraz masumane gibi görülebilir. Yani araba benim, sana ne kardeşim ben öldüm ettim diye, ama bu bir kanun. Yine millet aşırı sürat yapıyor. Bilmem ne yapıyor. Şimdi herkesi saldığın zaman kazaların önünü alamazsın. Hadi kendi geberdiğin bir şey değil, karşındaki insana vurursun. O insan ölür. Kaldı ki trafikte bir sürü insan aşırı süratten bilmem nereden vefat ediyor. Kaza sonucu falan filan. Tabii vuran da hani kaza olayı açısından baktığımız zaman kimse gidip birini öldürmek istemez herhalde. Ki istemez. Ama tabii süre, hız taahhüdüne uymadığın zaman kaza yapma riski ne kadar usta şoför olsan da şey yapıyor, yükseliyor. Yani trafik kurallarına veya devletin kanunlarına uymak gerekiyor kendi menfaatimiz icabında. Ha devlet cezasını alır, salar gider. Ne yapacak yani? Yapacak başka bir şey yok. Eğer hapis cezası varsa hapis cezası verir. Kanun çerçevesinde ne deniyorsa, ne yapılması gerekiyorsa onu yapar. Ama bence polislerin Türkiye'de bu son zamanlarda, son 3-4 senedir polislere karşı bir şiddet var. Daha doğrusu insanlara karşı da bir şiddet var. Daha önemlisi. Yani yolda yürüyorsun. Hatta birkaç sene önceydi galiba, bir kızı adamın biri kılıçtan kesiyor. Öbürü işte arabaya biniyor, şoförü vuruyor. Öbürü bilmem ne yapıyor falan. Sonra işte abi kafam iyiydi, manitamdan ayrıldım, bilmem ne yaptım, cart curt herkese. Tamam kardeşim, manitandan ayrıldın, moralin bozuktu, gittin. Masum, ekmeğinin peşinde olan bir adamı öldürdün. Ben de seni sikerim diyeceksin ona, şak diye asacaksın. Ha, bazı aveller de, bazı dallamalar da idama karşı olan şahıslar da bence bunu artık ne amaçla söylüyor onu da anlamış değilim. Bu insanı şimdi düşün ki birisi senin yakınını, kızını, çoluğunu, çocuğunu Allah muhafaza öldürüyor. Buna idam verilmiyor. Ağırlaştırılmış müebbette 20-30 senede çıkıyorsun. O yaşadığı müddetçe sana bir sıkıntı verir bu. Ama idam edilip öldürüldüğü zaman, itlaf edildiği zaman en azından için rahatlar. Düşmanlık besleyecek kimse kalmaz öldüğü için. Bence arkadaşlar böyle olması gerekir. Yani devlet yetkililerimize de buradan bir çağrı yapalım. Ateş düştüğü yeri yakar derler. Ha şimdi bu idamı savunmayan, idama kötü diyen insanların bir yakını öldürülse aynı muhabbeti yaparlar mı onu da bilmiyorum.
Ki kesinlikle yapmayacaklarına eminim. Olay bu şekilde arkadaşlar. Yani güvenlik güçlerimize saygı gösterelim, kanunlara uyalım, kendi menfaatimize. Yani herhangi birinin menfaatine değil. Yani önce biz kendimiz kanunlara uyacağız ki, hadi uymadık, bir hata ettik, bir ibnelik yaptık. En azından yani o hataya uymadığımız için bize ceza verildiği için de isyan etmeyelim. Ben de mesela çok ceza yedim. Hani şunu diyebilirsiniz, sen hiç ceza yemedin mi? Çok ceza yedim. Çok da yemedim gerçi işin doğrusu da en yüksek cezam 4-5 bin liraydı, o da geçen sene. Biz çıktık yan yoldan, tamam mı? Ne derler ona, arıza yolundan. Millet keriz mi yani? Bir sen misin kurnaz amına koyayım, oradan gideyim ayağına. O zaman 4 bin lira gönder bize. Peşin ödedik 3 bin bir küsür. Ben kimseyi de kıramadım. Kendi kendimi kıradım. Yavşak, ne işin var oradan ya? Adam gibi yolundan gitsene. Herkes sıra sıra gidiyor. Sen bir kurnaz sensin gibilerinden. Yani uyuşturucuyla mücadele eden polislerimiz işte asayişte falan filan. Yani polisleri sevmeme diye bir şekil olmaz. Hele hele öldürmek gibi bir şekil olmaz. Yani kalleşçe olmaması gerekir. Yani samimi olarak söyleyeyim. Yani birçok insanı yaralamıştır. Ama o arkadan bıçak sokulan polis artı arabada bıçaklanan adam bir de öyle bir sokuyor ki yani sanki böyle bir düşmanı öldürüyormuş gibi. Yani bana göre çok çok ağır ceza verilmesi lazım. Ağır cezadan kalsın. Zaten adam bu cinayeti işlemiş, bu saldırıyı yapmış olan bir insanı zaten her şey kameralarda var. Eskisi gibi yani bundan 40-50 sene evvel belki idamda yanlış yaparız diye infazlar ertelenirdi veya verilmezdi. Ama o zaman tam net bilinmemesi göz önüne alınırdı. Yani bir yanlışlık yapmayalım öldürerek gibilerinden, yani idam ederek, itlaf ederek. Ama şimdi kameralarda her şey var. Her şey apaçık. Hiç kimsenin vicdanı da sızlamaz. Bana göre bu tip şeylere ağır cezaların ve idamın gelmesi lazım. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. İnsanlar bak şimdi Türkiye'de herkes bir acayip bir alem. Esnafı yani vatandaşı yani Türkiye'de yaşayan hiç kimse birbirini eleştirmeye hakkı da yok aslında. Çünkü şimdi Türkiye'de iki türlü insan vardır. Bir dürüst insanlar var. Bir de dümenci insanlar var. Bir de dümencilik yapamayıp da dürüst ayaklarına yatan tipler var. Yani Türkiye'de çok dürüst, İnsan sayısı bana göre az. Yani ben öyle düşünüyorum. Ya eline fırsat geçmiyordur veya korkuyordur. Bir şekilde öyledir ama inşallah dürüst insan, her ne kadar dürüst olsak da insanlar bazı şeylere böyle ters yorumlar yapabiliyor. Yani trafikte ceza yer, birilerine isyan eder. Kanunsuz bir iş yapar, birilerine isyan eder. Tabii ki memlekette yanlış işler de var. Kanunun veya adaletin neyse yanlış yaptığı işler var. Ama biz kendimizi düzeltmezsek sonuçta hakimi, savcısı, polisi, bilmem neyi, esnafı bizim içimizden çıkıyor. Bizim içimizde toplumda böyle bir sıkıntı varsa yukarıdakilerde de bu sıkıntı olacaktır. Yani her zaman dediğim gibi kendimizi düzeltelim. Daha yaşanabilir bir ülkemiz olsun. Kimse kimseye zarar vermesin. Olay budur arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmeyecek insan da olacağını zannetmiyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kulu'da kalıyoruz arkadaşlar. Bunları da çok seviyorum. 10 numarada şeyler, hırka diyorlar herhalde. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Kapat.